Pendname yahut nasihatname, muhtevasını öğütlerin teşkil ettiği dini, ahlaki mahiyetteki eserlere verilen genel addır. Edebiyatımızda bu alanda yazılan sayısı 100'ü aşkın pek çok eser mevcuttur. Özellikle pendname geleneğin ortaya çıkmasının müsebbiplerinden biri olarak kabul gören Hazreti Lokman'ın uyarı, tavsiye ve vasiyetlerini gerek eser içinde bir bölüm, gerek müstakil olarak ele alan manzum ve mensur bir takım eserlerin varlığı söz konusudur. Peygamber mi yoksa veli olduğu hususunda bazı tartışmaların olduğu Hazreti Lokman, bilindiği üzere Kur'an-ı Kerim'in 31. suresine ad olmuş, oğluna verdiği nasihatler ile hikmet sahibi, örnek bir mümin olarak taltif edilmiştir. İslam dışındaki diğer din ve inançlarda da karşımıza çıkan Hazreti Lokman, Türk kültüründe bilgeliğin ve tabipliğin zirvesi olarak bilinmektedir. Onun bu özellikleri edebi metinlere de aksetmiştir. Lokman Hekim'in oğluna verdiği nasihat ve vasiyetler, onun hikmetli sözleri, adı etrafında şekillenmiş efsaneler, onunla ilgili anlatılan fıkralar Arap, Fars ve Türk kültür edebiyatında, tasavvuf ve ahlak kitaplarında ele alınmış, her üç edebiyatın nasihatname türü eserlerinde müstakil kitaplara konu olmuştur. Elimizde gördüğümüz bu matbu eser Lokman Hekim'in oğluna verdiği nasihat ve uyarıları ihtiva eden Farsça bir kitaptan yapılmış tercümedir. 1844 yılında doğduğu tespit edilen ve 1901 ve 3 yılları arasında Medine'de kadılık yaptığı bilinen Ahmet Raşid'e aittir. Toplam 30 sayfadan oluşan bu eser Pendname-i Lokman Hekim Tercüme-i Manzumesi adıyla kayıtlıdır. Baş tarafta eserin yazılışının hikayesini bildiren mensur bir mukaddime ve yine manzum kısımlar mevcuttur. Yani baş taraftaki 13 beyit, işte sonrasındaki 156 beyit ve sonunda da iki beyitlik bir kıta vardır. Mesnevi nazım şekliyle yazılmıştır. Şurada bildirildiğine göre Hicri 1324, yani o da miladi 1906 yılında Mahmut Bey matbaasında basılmıştır. 30 beytten müteşekkildir. Şimdi burada mukaddime bahsinde eserin aslının Şeyhülislam Arif Hikmet'in Medine'de yaptırdığı kütüphanede kayıtlı olduğu söyleniyor. İşte Pendname-i Lokman Hekim Ciheti Ferzent adıyla kayıtlı olduğunu söylüyor. İşte Ahmet Raşit bir tatil zamanı Arif Hikmet'in eserlerini incelerken İbranice'den Farsça'ya tercüme edilen müellifi meçhul bu eseri görüyor ve içinde yer alan 34 öğüdün Türkçe tercümesini yapıyor. Tabi Farsça eserin kime ait olduğu bilinmiyor.
Ahmet Raşit işte mukaddime kısmında 34 nasihati beşer beyitle açıkladığını ifade etse de burada 32 nasihat bulunmaktadır. Bazıları da 5 beyitten az şekilde tercüme edilmiş. Bu pentname işte 3 feilatun bir feilün kalıbıyla yazılmış. Farsça öğütler numaralandırılmış. Böyle bu şekilde numaralar var. İşte ilkinde çocuğun Allah'ı tanıması, işte ey püser Hüdayi Teala ra beşinas demiş. Bundan sonra işte 5 beyit halinde tercüme veriyor. Ondan sonra işte 5. 6. ve 10. beyitler arasında ne öğüt verirsen önce kendin yap nasihati işleniyor. 11 ve 15. beytlerde konuşma adabından bu şekilde gidiyor. Sonunda da bu eser tabii iki bölümden oluşuyor. Bir pentname kısmı, bir de Ahmet Raşid'in şiirlerinden şiirleri var Ahmet Raşid'in sonunda. Eser biraz dağınık olduğu için özellikle 35 beytlik Bahariye çok dikkat çekici. Çiçek adlarıyla yazılmış. Şöyle bir örnek kısmına bakarsak işte Hak Teala'yı bil ey tıflı zeki vahiddir. Dahı mevcudu gani muktedürü maciddir şeklinde gidiyor. Zatı mevcut idi alemler iken hep madum, yok iken şemsü felek, insü melek, mahu nücum şeklinde devam ediyor.